Artlist.io.
Kadem iyi günler diler. Herkese yeniden merhaba. Umarım görüşmeyeli hepiniz iyisinizdir. Sorularınıza yanıtlar serisiyle bu kez karşınızdayız. Soru hastalık riskleriyle ilişkili. Hatırlarsanız bundan önceki videolardan birisinde hastalık risklerinin bahsini açmıştık. Merak edenler o videoya geri dönüp onu izledikten sonra bunu izleyebilirler. Bunların da devamı gelecektir. Yani bir yerde kesilecek değildir. O mantıkla ilerliyoruz. Orada bir giriş yaptığımızı düşünelim. Şimdi biraz daha konuyu isterseniz açalım. Hastalık risklerine karşı fizyonominin yaklaşımı aslında bazı disiplinlerdeki bazı yaklaşımlara benzerdir. Benim en çok beğendiğim benzerliklerden bir tanesi mesela denetçi mantığı benzerliğidir. <clears throat> Aslında halk, yani insanlar farkında olmaksızın, farkına varmadan, yani nasıl, neden öyle yaptığının ya da nasıl öyle yaptığının farkına varmadan bir denetçi mantığıyla hastalıklara yaklaşırlar. Ne demek istiyorsun Tamer? Denetçi mantığını kısaca izah edeyim size. Bir denetçi ne yapar? Denetleme yapar. Neyi denetler? Bir sistemi denetler, bir mekanizmayı denetler. Bir yazılı dokümanı denetler. Hani dokümantasyon denetlemesi derler. Onu yapar ya da sahada yer alır. Sahadaki iş akışı içinde yer alır. O iş akışının adımlarını denetler. Peki denetlediğinde temel olarak neyi arar? Temel olarak şunu arar bir denetçi. <clears throat> Kontrol ettiğim, yani kontrol noktalarında kontrol ettiğim her ne ise bunların arasında bir fark var mıdır? Denetçi aslında buna bakar. En iyi denetçi aradaki farkları fark edebilen, görebilen denetçidir. Örneğin bir mali denetim yapıyordur. Gelire bakar, gidere bakar. Aradaki fark yazılı olarak dokümante edilmiş ise, yazılı halde belirliyse, tanımlıysa yani aradaki fark, birbiriyle de tutuyorsa, bir tutarsızlık, bir çelişkileri de yoksa tamamdır. Bir tutarsızlık yoktur. Ama bir fark bulursa o zaman o farkı tanımlar.
Der ki burada bir fark var. Farkın sebebinin araştırılmasını ister. Ondan sonraki süreç, ondan sonra işler. Bir yönetim sistemi denetliyor diyelim. Yönetim sisteminde ne yapar? İki türlü, yine bir masa başı ve saha olarak ayıralım onu. Hadi sahada olalım. Hani örneğimiz öyle olsun. Sahada ne yapar? Bir iş vardır. O iş akışını gözlemler önce, gözetler. Yani ona tanıklık eder. Şahitlik eder yani o akışa. O akış sırasında herhangi daldırma usulü, rastgele bir konu seçer kendine ve onunla ilgili sorular yöneltir denetlenenlere. Almış olduğu cevaplar, hani sözlü ve yazılı almış olduğu cevaplar ile o iş akışının mutlaka bir standardı vardır. Yönetim sistemiyle yönetiliyor ise orası. Dolayısıyla demek ki karşılaştıracağı, kıyas yapacağı, kıyaslayacağı şeyler nedir? İş akışı sırasında elde etmiş olduğu bilgi ve o iş akışının yönetim standartlarına göre standartları, normları arasında bir karşılaştırma yapar. Bu karşılaştırma kıyas sonucunda ortaya bir fark çıkar mı, çıkmaz mı? Bunu kontrol etmek istemektedir. Eğer böyle bir fark yoksa denetim akışı devam eder. Ama eğer böyle bir fark varsa o farkı tanımlar. Yine aynı mali denetim yaklaşımında olduğu gibi farkı tanımladıktan sonra o farkın neden doğduğu ilgili taraflara denir ki burada bir fark var. Bu farkın araştırılması gerekir. Bu fark neden doğdu? Bunun orta yere konulması gerekir denir. Tüm denetim mekanizmaları ve yaklaşımları bu şekildedir. Dolayısıyla denetçinin tıpkı mali denetim yaparken birçok mali detayı bilmesine gerek yoktur. Ya da bir yönetim sistemi detayı yaparken iş akışlarının tüm teknik detaylarını bilmesine gerek yoktur. Yani denetlediği her ne ise onun tüm detaylarını bilmesine gerek yoktur. Sadece şuna ihtiyacı vardır denetçinin. Ben kontrol ettiğim şeyi, yani ele aldığım şeyi, araştırmasını, incelemesini yaptığım iki şey arasında fark var mı? İşte en iyi denetçi bu farkı görebilendir, bulabilendir, bunun farkına varabilendir, bu farkın farkına varabilendir. Umarım anlatabilmişimdir denetçi mantığını. Dolayısıyla insanların hastalıklara, hastalık risklerine karşı daha doğrusu göstermiş olduğu yaklaşım da buna fena halde benzer.
Birçok konu benzer de ben bunu tercih ediyorum. Daha çok hem anlatımı kolay hem de hakikaten de yaklaşımlar birbirine uyuyor. Şimdi bir fizyonomist de incelemiş olduğu şey, neticede analiz yaparken, analiz dediğiniz şey nedir? Neyi analiz ediyorsanız, bir mal olabilir, bir ürün olabilir, bir hizmet olabilir, bir insan da olabilir. Şimdi fizyonomist insanı analiz eden kişidir. Analiz nedir? Bir takım tespitleri alt alta yazıp bir liste haline getirmektir. Dolayısıyla değerlendirmeden farklıdır. Analiz ve değerlendirme birbirinden farklı kavramlardır, terimlerdir. Analiz, <clears throat> tespitlerinizi alt alta dizelemek, yazmaktır. Şimdi insanı analiz ettiniz ve tespitlerinizi alt alta yazdınız. Şimdi bunları yazdıktan sonra gözlemleriniz arada bir fark doğuruyor mu? Buna bakarsınız. Hastalık yaklaşımlarına fizyonomist tamamıyla bu gözle bakar. Der ki vücut ya da vücut organlarıyla ilgili el çizgileri, sima çizgileri, görüntüler, bunların arasında bir fark var mı? Buna bakar. Der ki, örnek vermek gerekirse, gözlerin altında koyuluk, kararma var. Böyle bir tespiti varsa o zaman şunu söyleyebilir. Denir ki sağlıklı bir ten rengi pembemsi olur. Oysa ki buradaki ten rengi bir koyuluk var burada, böyle bir kahverengimsi olmuş sanki. Bir koyuluk, bir kararma gibi, kahverengi silik gibi olmuş. Ha, burada bir fark var işte. Farkı yakaladık. O fark bizi nereye götürür? Bir şüpheye götürür. Şüphe sanki hani böyle bilimsel çalışmalardaki tez, antitez, sentez var ya, o sürece fena halde benzer. İşte şüphe. Nedir şüphe? Der ki acaba analizini yaptığım kişide magnezyum eksikliği olabilir mi? Bakın sorumuz ortaya çıktı. Adını koyduk. Adını yani analizde tespitler yapıldıktan sonra fark bulunursa hastalık riskleriyle ilgili işte adını koymuş olursunuz. Adını koymadığınız müddetçe tanı ortaya çıkmaz. Yani şüphe tanımlanmalıdır. Burada nasıl tanımlamış olduk? Göz altındaki koyuluk nedeniyle Magnezyum eksikliği şüphesi. Bakın tanımladık bile işte. Bunu yaptıktan sonra tabii arkadaşlar yani bu örnekleri bolca boğup hastalık riskleriyle ilgili kolaylıkla anlaşılacak bir şeyi anlaşılması güç bir hale soktuklarını görüyorum çoğu arkadaşın. Dolayısıyla bu tarzı tercih ediyorum ben, anlatım tarzlarını tercih ediyorum. Bu tercihlerimin sebebini diğer videolarda da anlayacaksınız zaten. Şimdi tekrar konumuza dönecek olursak, tamam, böyle bir şeyi ortaya çıkardık, adını koyduk diyelim. Bunu çok biliyor olmanın da bir önemi yoktur aslında. Fizyonomist çok şey bilir aslında. Çok fazla bilgi var arkadaşlar. Bilgide sorun yok. Bilgi maşallah hani su gibi akıyor zaten. Biz onu nasıl değerlendireceğiz? Yani bizim sunumumuz nasıl olacak? Burada önemli olan şey odur. Bilgi çoktur zaten. Çoğu insan çok bilgilidir. Ancak o bilgiye karşı göstermiş olduğu yorum, o bilgi neticesindeki gösterdiği yaklaşım önemlidir. Burada sunum önemlidir. O yüzden ondan sonra anlatımlarımızda bazı anlatım tarzı değişikliklerine gitmek mecburiyetini hissettik işte o yüzden. Şimdi peki bulduk diyelim. Dedik ki hani magnezyum eksikliğinden şüphelendik. Bunu eskiler lisanı münasip derler. Uygun bir dille muhatabımıza anlatmalıyız. Evet, iletişim kalitesi burada çok önemli. Yani bir tespit sonrasında bir tespitiniz olabilir, bir tanı ortaya yere koymuş, adını koymuş olabilirsiniz. Fakat bunu nasıl söylemeniz gerekir? Bu da çok önemli. İletişim kalitesi ve etkileşim kalitesi yüksek olmalı buralarda. Yani böyle bir şey bulduğunuzda bunu öldüm bittim bir şekilde anlatırsanız eğer muhatabınızı telaşa düşürürsünüz. Hiç gereksiz bir endişenin içerisine sevk etmiş olursunuz. Bu son derece gereksizdir. Böyle şeylere gerek yoktur. Dolayısıyla sizin anlatımınızdaki o güzellik karşı tarafı da telaş ettirmeden yapacaklarını yapmaya sevk eder. Ne olur? Ondan sonra dersiniz ki ya bir vitaminler bakımından bir kendinizi kontrol ettirirseniz orada da görebilirsiniz. Gördüğünüz vakit peki bir de çözüm önerisi de sunacaksınız. Hani hem böyle telaş ettirmeyeceksiniz insanları, hem de ondan sonra gereksiz endişelerin içine sevk etmeyeceksiniz. Hem de bir çözüm önerisiyle gideceksiniz. Nedir çözüm önerisi? Magnezyum düştüyse nerelerden alabilir bunu, tamamlayabilir? Eksikse nasıl tamamlayabilir? Bu konu hakkında da bilginiz olması gerekir. Dersiniz ki kabak çekirdeği yiyerek magnezyumunuzu yükseltebilirsiniz. Bakın bu ulaşılabilir, erişilebilir, herkesin yapabileceği bir şeydir örneğin.
O zaman karşıdakinin soru işareti de kalmaz. Ne yapacağını da açıklıkla net bilir. Ha tamam, öyle oluyor mu? Evet. Ondan sonra gerekirse hani içine yatmadıysa, sinmediyse bilgiyi bir araştırır. Ha hakikaten öyleymiş der. Ondan sonra ondan dozu ölçüsünde yiyerek magnezyumunu yükseltir. Başka kemik suyuna çorba yap, onu iç dersiniz. Bakın kolay erişilebilir bir şey, yapabileceği bir şey. Ne yapacağını bilmesi lazım. Yani telaş etmeden, paniğe kapılmadan karşı tarafı sakinleştirmeniz gerekir. Böyle yapmamanız gerekir zaten. Olursa da sakinleştirmeniz gerekir. Bakın ne kadar kolay. Bugün bir kemik suyuna çorba, değil mi? Hepimiz de çok severiz, çok lezzetlidir. İşte buradan da alabilir magnezyumu. Bütün bunları yapamadı diyelim. Hadi marka vermeyelim. Bir maden suyunun magnezyumlu olan tipleri var. Buradan ondan sonra alabilir, ara ara içtiği vakit günün içerisinde yükselebilir. Bakın kaç tane çözüm önerisiyle gittiniz. Tanıyı yaptınız, tanımladınız, şüphe oluştu, adını koydunuz, çözüm önerisini de sundunuz, tamamdır. Ha bu benim söylediğim hani çok hani insanın sağlığını majör seviyede etkileyecek bir örnek değildi. Majör seviyede etkileyecek bir örnekle de karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Dersiniz ki şeyinizi yaptıktan sonra, analizinizi yaptıktan sonra efendim neyle karşılaştınız diyelim? Alzheimer riskiyle karşılaştınız. Bakın magnezyum eksikliği ile Alzheimer'ın insanı etkilemeleri arasında fark vardır. Bir tanesi daha yoğun ve daha büyük bir etkiye, daha şiddetli bir etkiye sahiptir. <clears throat> Dersiniz ki benim analizim sonucunda hani ben böyle bir risk görüyorum. Öncelikle hani bu riske karşı tedbirlerinizi almanızı isterim. Bakın, kullandığınız dil ne kadar önemli. Bunu yaptıktan sonra da bununla ilgili sizin söyleyeceğiniz bir şey var mıdır? Ona da bakarsınız. Fizyonomistin çözümü de birlikte sunabilmesi iyidir. İyi fizyonomist bunu yapar. Araştırmalar gösteriyor ki kenevir yağı son derece Alzheimer hastalarında başarılı sonuçlar elde edilmesine yol açıyor. Biliyor muydunuz? Ama üretim süreçlerinde belirli şeylere, standartlara ve normlara uyulması kaydıyla üretilen kenevir yağlarını kastediyorum. Yani merdiven altı benim kastım değildir. Ya da bilinçsizce üretilen kenevir yağı benim kastım değildir. Benim kastım üretim süreçleri tamamıyla fennin, bilimin gerektirdiği standartlara uygun bir biçimde üretilmiş olan kenevir yağını kastediyorum. Ha, bakın buradan da bir çözüm önerisiyle gittiniz. Dolayısıyla ne olmuş oldu? Hem bu risk hakkında muhatabınızı, analizini yaptığınız kişiyi bilgilendirmiş oldunuz. Bununla ilgili çözüm önerisinden gitmiş oldunuz. Artı bir sağlık kuruluşuna, bir sağlık kurumuna onu yönlendirerek erken tedavi şansının, daha doğrusu o kanala açmış oldunuz, o kulvara sokmuş oldunuz. İşte fizyonomi hastalıklara böyle yaklaşır. Bu örnekleri daha çoğaltabilirim. Yani hepsini birden aynı videonun içerisine tıkıştırmanın bir esprisini göremiyorum ben. Yeri geldiğinde yine benzer konularla karşıya şey edebiliriz, yani bir araya gelmiş olabiliriz. <clears throat> Uzunca videolar biliyorsunuz çok dinlemek tercih etmiyor insanlar artık son zamanlarda. Bu yüzden ben yeterli görüyorum. Yani bu video serisinin bu bölümü için ben yeterli görüyorum. Daha fazla bilgi almak isteyenler bizimle iletişime geçebilirler. İletişim adreslerimiz zaten videonun aşağısında yer alacaktır. Onlardan erişebilirler bize. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi ya da taleplerinizi aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Onlardan ben çok besleniyorum bazılarında. Yani eleştiri kalitesi kötü olmadığı müddetçe oralardan ben de çok şeyler öğreniyorum. Hem verdiğim cevaplardan hem de okuduğum, duyduğum şeylerden hakikaten ben de pek çok şey öğrenebiliyorum yani oralardan. Dolayısıyla yorumlarınızı, düşüncelerinizi ya da taleplerinizi bu konularla ilgili bizlere yorum aşağıdan iletebilirsiniz. Onun dışında da iletişim adreslerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Sosyal medyadan bizlere ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerim kabaca bunlardan ibarettir. Efendim serinin bir sonraki videosunda görüşmek üzere diyelim. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
Artlist.io.
Artlist.io.